Arkadaşlar selamlar. Bu küçük ördek dediğimiz behri ve çamurcun yöreye göre adları değişiyor da. İşte tıkır falan da diyoruz. Ee, bunun avıyla ilgili düdüğe çok tepki veren bir ördek. Ee, onun bir düdüğü var. Altın bir dediğimiz. Bendeki sarı. Piyasada satılan değişik renkleri var ama format aynı. Köpek düdüğü gibi düz bir düdük. Yani normal oyuncak düdük gibi, köpek düdüğü gibi düdük. Şimdi normal bunu ağzınızla çalıyorsunuz. Ve tabi her ördek nasıl ötüyor? Bunu da bilmeniz lazım. Hangi ses çıkarıyor? Kıl kuyruğun erkeğini verir, behrinin erkeğini verir, e, yeşil babacını verir, fiyunun erkeğini verir. Çok fonksiyonlu bir düdük. Normal behri erkeği bu şekilde ağzınıza fip fip yapıyorsunuz. Basit bir düdük. Kıl kuyruğun erkeği. O da gene ağzınızda içine pır pır yapıyorsunuz. Burada tüm olay sizin ağzınızda, dilinizde. İsterseniz parmağınızla açık kapatın, isterseniz ağzınızla yapın. Fiyun erkeği. Yeşil babacı verir. Bunu da ağzınızla yapıyorsunuz. Yani çok güzel, basit bir düdük. Ee, ama askınızda bulunsun. Faydasını görürsünüz avlarınızda. Herkese teşekkürler. Rastgele.